Ben iyiyim, ben iyiyim.
Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 Online'da BMC moduyla sizlerle beraberiz arkadaşlar. Gelmiş geçmiş en kaliteli modlardan birisi biliyorsunuz. Bertan Baday'ın yapmış olduğu bir mod. Arkadaşlar şahane şaheseri görüyor musunuz ya? Bildiğiniz şaheser. Yükünden tutun da tekerine kadar, içindeki direksiyonuna kadar 10 numara yapılmış. Ne demiştik daha önce bu modu başka oyunlara uyarladığımızda? Türkiye'de gelmiş geçmiş en iyi modlardan bir tanesi demiştik. Hatta oyun çöktüğü için şu görmüş olduğunuz lastiklerin kalitesi azaltıldı arkadaşlar. Düşürdük bunu. Çünkü oyun çöküyordu. Düşünün yani. Böyle bir modeli düşünün arkadaşlar. Şöyle Dorse'nin detayını bakın bakın görüyor musunuz? Daha ne olsun ya. Kendisine selam olsun Bertan Baday'a. Şöyle de plakasını göstererek tekrar selam gönderiyoruz. Ne yapacağız arkadaşlar bugün? Tomruk taşıyacağız.
Tomruk var. Aynen.
Tomruk taşıyacağız. Hadi o zaman koyulalım. Ekip bayağı kalabalık, arkada görüyorsunuz. Bakın herkes var. Çağrı var. Bafralı var. Metezade, Umut, İbrahim, Mehmet Köksal. Daha göremediğim birçok arkadaşım var arka tarafta. Sezer Baba var, Ömer Atar, Atakan Tarkan, Emre Bozkurt. <laughs> Beni kimse söylemiyor ya.
<laughs> Ya bana ne bana ne falan.
Beni kimse söylemiyor. Şey değil ya, Cem Yılmaz. Saygılar olsun kendisine. Hani ben bile yer bulamıyorum diye ya, ben bile ayakta izliyorum diye ya.
He, ben bile ayakta izliyorum. <laughs> Bilet bulamıyorum, bilet bulamıyorum.
He. <laughs> Kimse Emre Bozkurt demiyor. <laughs> Arkadaşlar kalite gerçekten güzel yani, abartmadan söylüyorum. 10 numara. Bertan Baba sen bu işi biliyorsun.
Aynen, eline koluna sağlık.
Tomrukları götürüyoruz arkadaşlar. Bir de bunun sebzeli olanı var zaten, Euro Truck 2'de görmüşsünüzdür. Hatta Hilmi Şahin çekti ETS'de. Atakan Baba da çekti, Atakan Tarkan. Diğer YouTube'da ilgili olan arkadaşlarımız da çekti sağ olsunlar. Çünkü Bertan Baday gerçekten çok güzel iş çıkarmış. Bunun hakkını vermek lazım arkadaşlar. Herkes büyük ilgi gösterdi.
Her zaman gelmiyor böyle modlar.
Her zaman gelmiyor aynen böyle modlar. Nazar değmesin kamyonumuza.
Aa,
06 BB 629 mu yazıyor?
nazar boncuğumuz var.
Kaç yazıyor?
0.28 baba.
028. Şöyle içeriden de göstereyim. Doblo modunda taşladınız beni resmen böyle içini niye göstermeden diye. İçi bu şekilde arkadaşlar. Şöyle eğemiyorum fazla kafasını karakterimin ama güzelce 3D. İbreleri çalıştırmayı unuttuk. Aslında atladık biz onu. Az önce aklımıza geldi. Onu da inşallah düzeltiriz yakın zamanda. Yapıştır baba Sezer.
Eyvallah.
Kardeş. Yapay zekalara bak, yapay zekalara. Bizi geçebilirseniz geçebilirsiniz arkadaşlar. Allah.
<laughs> Öyle bir dedi ki geçebilirseniz buyurun yani. Hodri meydan.
Geçebiliyorsanız geçin.
İçeriden sürmek daha zevkli ama kamyon ya.
İçeriden değil mi?
Aynen.
Şöyle. Ama şey olmuş böyle hani çok öne yapışmış gibi oluyor ya. Ya çünkü şey dar, mesafe dar. O da normal yani.
ETS alışkanlığı içeriden dışarı çıkarken 3 kamerasına bastım.
3 kamerası ETS'de neydi? Hangi şeyi gösteriyordu?
Ya 1 2 3'ten direkt yani değiştiriyorsun ya.
Yukarıdan.
El alışkanlığı direkt ona bastım içeriden geçerken.
He. Oraya mı bastın?
He.
GTA'ya ara verdik ya, unuttuk GTA'yı. Biz geçen Doblo modunu çekerken arabayı nasıl çağırıyorduk ya falan diye birbirimize sorduk böyle.
Aynen.
Kırmızı geç İbrahim. Ben de şuna çarparak geçmeye çalışacağım ama geçemedim. Biliyorsunuz GTA'ya dönüş yaptık arkadaşlar. 10 numara eğlenceler gelecek. 10 numara etkinlikler gelecek. Neden ara verdiğimizde zaten Doblo videosunda, Doblo modunun videosunda bahsetmiştim. Abi çok güzel görünüyor ya. Önde gidiyorsun sıralı sıralı. Bir de bu aralar GTA sunucularında bir problem var galiba, değil mi?
Aynen var baba.
Ping oluyor, sesler tuhaf çıkıyor falan böyle.
Girişlerde falan çok sıkıntı yaşatıyor.
Evet.
Bugün bile kaç dakika bekliyor.
Ya büyük bir yenilik getiriyorlar, ona uğraşıyorlar beta bir serverda. Onun için de olabilir, bilmiyorum.
Belki de olabilir.
GTA çünkü sürekli kendini yenileyen bir oyun olduğu için.
Olamayabilir.
Belki de olmayabilir.
GTA bugün konusu geçmişti yine kendi aramızda. En stabil çalışan oyunlardan bir tanesi falan demiştim ben. Katılıyor musunuz?
Aynen öyle, sonuna kadar.
Kesinlikle.
Değil mi?
Evet.
6 çıksa da oynasak ya.
Ya buraya girdiğim zaman ne bileyim böyle hani insan evine gelir de dışarıdan bir rahatlar ya, böyle öyle oluyor ya.
<laughs>
Bu oyuna girdiğimde.
Evet.
Bazıları yazmış ama altı çıkmayacak diye ama kesin bir bilgi yok yani öyle.
Şey diyorlar. 6 çıkacak, online olmayacak, sadece senaryo olacak diyen de var.
GTA 6
Ama sanmıyorum ya.
abi onlar bence hurafe çünkü GTA 6 çıkarsa online'ı da
Bence de.
Online'ı da çıkar.
gelir. Çünkü online'ın tadını bir kere aldı yani insanlar.
Aynen.
Evet.
Rockstar Games de hani buna kesinlikle onay verir yani. Çünkü insanlar online'dan para kazanıyor orada.
Online çıkmazsa satış yapamaz.
Aynen. Online satıyor yani bu oyunu. Single için kimse alıp oynamaz.
Evet.
Odaya giriş yapıldı.
Ya en basit online'da parayı bile kartları satın alırken para ödüyorsun.
Evet. Bazen arka lastik buga girebiliyor. Ama benim düzeldi şu anda mesela. Bazen sağ, bazen sol arka lastik.
Of.
Bu arada biz şeye gidiyormuş gibi gidiyoruz ha savaşa.
<laughs> Yarışıyoruz sanki ya.
Sezer bas bas. Yapıştır baba.
Basayım mı? Ha, tamam.
<laughs> Bas.
Taşa da tekere taş sıkışmıştır ya.
Şimdi bunları test...
Bildiğim bu iş vallahi sıkıntıya girdi şu an.
<laughs>
Vallahi kenarda oturmak da ayrı bir zevkliymiş ya.
Ya sen yanda oturuyorsun değil mi? Sürmüyorsun şu anda.
Aynen Sezer'in yanında oturuyorum.
Aynen. Şimdi bunları bırakacağız. Geri döneceğiz. Onun için de bir arkadaşımız geliyor bizi götürmek için. <laughs>
Oo.
Oho!
Oğlum toprakları döktünüz lan.
580 kaza yavaş.
Bu GTA'da.
Ortadaki kaldırımlara çatmayın.
Bu GTA'da en sevdiğiniz mod hangisiydi bugüne kadar sizin?
Type R.
Evet.
Başka? Arkadaşlar.
Kedi.
Supra.
Başka?
Dolmuş.
Supra yapmadık ki biz.
Supra çok iyi.
En sevdiğim mod daha olmayan mod falan.
Ben söyleyeyim mi?
Ya Ömer, Ömer diyorum ya.
Söyleyeyim mi?
Lütfen dikkat edin biraz.
Söyleyeyim mi? <laughs> Hey yo. Söyleyeyim mi? Hey yo.
Sezerim, ben yanında oturuyorum ben.
Şahin. <laughs> İzleyicilerimiz zaten.
Ha bir de E30 da çok güzeldi Emre.
Ama Kamberli Şahin Emre.
Aynen. Kamberli Şahin tabii ki.
Ya şimdi Meselesi yani.
Bir de E30 da güzeldi.
Şahin olmazsa
Benim ne bileyim Type R'dan başkası yalan gibi geliyor.
Uf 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 uf. Yan yan yan. Yanlıyorum.
Evet Tomrukları kereste fabrikasına getirdik.
şey gibi oldu. Renault 40 ayak vardı ya, onun gibi oldu. Orada güzelce bir duralım.
Boşaltım alanı şurada. Şöyle
Oraya park edelim. Yarın alacaklar yükü.
Herkes burada boş bulduğu yere dursun.
Şöyle. Yanaşırsak arkadaşlar. Şimdi. Şuraya ön tarafa arkadaşımız gelecek şimdi. Onunla beraber ben sizi bırakacağım arkadaşlar. Yaya götürmeyeceğim sizi.
Korna takılı mı kaldı?
Çek.
Yoldan alayım.
Yo, korna çalmıyor. Şuraya geri geri girersen Emre, hayret gelir. Bekliyoruz birazdan arkadaşımızın gelmesini. Sezer ne yapıyorsun? Bana mı yürüyorsun kardeş? <laughs> Yalnız şöyle FPS moda geçeyim. Tam kamyoncu olmuşsun ha. Bayan Karakterle.
Eyvallah. <laughs>
Mete de klaptan çıkmış da gelmiş gibi. Kamyoncu değil de böyle.
Hemen değişeyim.
Oo.
Bu kimmiş?
Selamünaleyküm.
Ömer abi. Aleykümselam. Oo Atakan abi tam kamyoncu olmuşsun işte. Tam kamyoncu.
Aracımız geldi abi. Buyurun.
Geldi mi? Hani lan?
Evet. Gelin buyurun.
Nerede lan?
Bekleyin arkadaşlar, ben süreyim. De nerede? Ha şuymuş, dur. Gelin arkadaşlar. Ben sizi bununla bırakacağım.
Hadi beyler.
Atlayın.
Allah!
Allah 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 Allah.
Ameleler. Atlayın ameleler. <laughs> Bu nedir ya?
Oo, selamun aleyküm.
Tamam mı? Var mı gelmeyen? Gelmeyen var mı?
Selam selam.
<laughs> Hadi gidiyoruz.
Lan tırsıyorum yalnız.
Ama şoför büyük biraz yalnız.
Lan lan.
Koyun sürüsü gibi.
Abi sıkı tutunun, sıkı. Niye atlıyorsunuz? <laughs> Çağrı gel.
Rahat durun.
Çağrı atla Çağrı.
Çağrı bir kasaya bin.
Hı.
Hadi.
Devam et.
Tutunun tutunun. <laughs>
Ha.
Lan lan.
Aşağı.
Emre ne yapıyor?
Bekliyorum. Tekrar benim basacağım gaza hadi.
Aşağı ne atıyorsun?
<laughs>
Ben yoldan binmek istiyorum ya. Asfaltta bineyim. Bu toprak yolda sıkıntı olacak galiba.
Hacı. <laughs> Oha! Kamyona bak.
Dışarı çıkıyor. Öleceğim.
Kamyona bak. Kamyona bak kamyona. Yere yapıştı.
Öldürecek.
Öleceğiz.
Emre Bozkurt hepimizi öldürüyor.
Oğlum iyi dedik. Aa ben öldüm.
İşçi katliamı.
Bu kim la? Pikas. Gel Pikas.
Benim abi ben.
Atla gel.
Dur biz de arkada kaldık.
Dur dur bekle bekle.
Bekle bekle ölüler.
Arkada mı kaldınız? Oha adamlara bak nasıl geliyor.
Beni nereye attı ta ya?
Atlayın hadi.
Emre modifiyecinin oraya doğru ki olay bekliyorum ben. Bekle dur çıkma hemen. Dur sakin. Emre Bozkurt bekle beni.
Oha oğlum nereye gittiniz? O kadar mı dağıldınız?
Geliyoruz geliyoruz.
Emre bekle geliyorum.
Hani abi birine ateş edince eğiliyor ya, öyle eğilin.
Hadi bekliyoruz, hadi bakalım. CTRL'ye basın ya da.
Kardeş her türlü öldürüyorsun ya.
Hadi binin binin.
Bu önde oturan kim lan? Hangi uyanık o?
Uyanık vallahi.
<laughs>
Emre mi?
Aynen.
Biri daha geldi.
Çağrı ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Ha bindi.
Tamam mı? İsmail abi.
İsmail abi daha araba hareket etmeden git. Ben iyiyim, ben iyiyim.
Beyler beyler kamyona.
Kamyon devrildi.
Abi düzelttik.
Çok iyi ya.
Kamyon devrildi. Abi çene vardı ya. Binin binin. Sezer.
Biliyorum geride.
Bu binemeyen kim la? Çağrı.
Çağrı.
Yanda asılı kaldı.
Bafralı gel. Hadi gidiyoruz Bafralı. Binemiyor ki.
Pasif modda.
Oğlum ben normalde düşünüyorum. Bana çarptırdı.
Oha.
O kasa yere çarpıyor lan.
Yıkılmadı.
Arkada alev çıkıyor.
Döküle döküle gidiyorsun. Kozvorta bak kozvorta.
Lan
Oğlum.
Oğlum gitmiyor lan bu arada.
Tamam yeter ya abi, karnım ağrıdı, çenem ağrıdı ya. Geliyorum size doğru. Neyse ben kamyonun yanında bitireyim ya. Abi ya çenem ağrıdı.
Birine çarptım.
Evet, hasar modellemesini de görmüş olduk bu şekilde. Evet arkadaşlar. Çok eğlendik. Güzel bir etkinlikti. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.